Bugün Gözüm Gece Dönercisi'ne geldik. <laughs> Ustamız yoğun bir çalışma içerisinde. Usta kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin. Nasıl gidiyor abi?
İyi, acıktık. Yanınıza geldik. Acıkmasak gelmeyiz.
En doğru adrese geldin abi.
<laughs>
Birçok lezzete hitap ediyor abi bence.
Kolay gelsin gençler, iyi akşamlar. Emekçi işte ha bak. İşi bitirmiş eve gidiyor.
Tabakta servisin yanına salata isterlerse, pişmiş soğan isterlerse, tablacı isterlerse her türlü veriyoruz abi. Gel abi. Bizim normalimiz bu abi, kameraya özel değil.
Kaç gram katıyor usta?
Zurnamız aşağı yukarı 150 grama yakın. Tavuğun şekli bu şekilde.
O az olsun usta. Yaktın biz usta.
İyi mi abi?
<laughs> İyi abi, eline sağlık.
Bir de masada vereyim yanına.
Sizin bu acı ilk başta böyle tatlı geliyor, sonradan yakıyor.
Evet vuruyor abi, sonradan vuruyor.
Onun öyle bir olayı var. Çıldırmaya hazır mısın Tosun? Formumuzdan mı düştük nedir? Valla klimanın altındayım. Acı öyle bir acı ki bak ter akıyor ha. Öyle acı. Yani usta yanlış yaptı. Acı sosta torpil yaptı. <laughs> İşi karıştırdı. Tatlı bir acı ama böyle şey değil. Pul biber gibi değil yani yakma olayı. Hastaneler kavşağı ile Bağlar Karakolu'nun arasındaki o ara yolda arkadaşlar Gözüm Gece Dönercisi. Bak sesi geliyor mu bilmiyorum. Bak iyi dinle. Turşu kütür kütür arkadaşlar.
Önderliğim var. Biz de o uyarıyı öneme aldık. Direkt firmayı değiştirdik.
<laughs> Şu anki turşu iyi abi. Elinize sağlık.